Merhaba arkadaşlar. Bugün İngiltere ile ilgili çok önemli ve umut verici bir gelişmeden bahsedeceğim. Eğer İngiltere'de yaşıyorsan ya da Türkiye'den İngiltere'yi, Avrupa'yı merak ediyorsan bu video seni yakından ilgilendiriyor. İngiltere Brexit'ten sonra çıktığı Erasmus programına geri dönüyor. Evet, yanlış duymadın. İngiltere, Avrupa Birliği'nin Erasmus programına resmen yeniden katılma kararı aldı. Bu gelişme iki bin yirmi beş on yedi Aralık'ta duyuruldu. Açıklamayı yapan isim Nick Thomas Simons, yani Avrupa ilişkilerinden sorumlu İngiliz bakan. Kendisi açıklamasında şunu söylüyor. Bu anlaşma gençler için yeni fırsatlar yaratacak. Avrupa ile ilişkileri güçlendirecek ve eğitim alanında kapıları yeniden açacak. Ve burada çok kritik bir nokta var. Erasmus artık sadece üniversite öğrencileri için değil. Bunu özellikle vurgulayan isim ise Jack Smith, Eğitim ve Beceri Bakanı. Jack Smith diyor ki bu program üniversite öğrencilerini, mesleki eğitim alanları, staj yapan gençleri, öğretmenleri, eğitim personellerini, kısacası eğitimle bağlantılı herkesi kapsayacak. Bu da ne demek? Sadece akademik kariyer değil, pratik meslekler, teknik eğitimler ve öğretmen değişim programları da bu sistemin içinde olacak. Peki ne zaman başlıyor? İngiltere'nin Erasmus dönüşü bir Ocak iki bin yirmi yedi itibariyle planlanıyor. Yani önümüzdeki, e, önümüze hazırlık için yaklaşık bir yıl var. Özetle İngiltere Avrupa ilişkilerinde yeni bir sayfa açıyor ve bu sayfanın tam ortasında gençler, öğrenciler ve eğitim alanı herkes var. Eğer bu konunun Türkiye'den İngiltere'ye etkisini, kimler nasıl başvurabilir, Erasmus mu, Turing mi daha avantajlı şeklinde devamını istersen yorumlara yazmayı unutma. Görüşmek üzere.